Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti. Ben savaştayım, savaştım ve onlar.
Asil, ne haber? Ne yapıyorsun burada? He? Sevdirsen kendini. Gel seveyim. Seni gel yuvaya koyalım. Hadi ışığı yakalım. Asil'i şuraya koyalım. Bu arada Asil baya baya uçuyor. Şöyle kapıyı da kapatalım. Asil'i normalde bu kafese aldım. Ama içeride canı sıkıldı bayağı bir tek başına. Bayağı bir tepindi, dışarı çıkmak istedi. O yüzden dışarı çıkardım şimdi. Bu arada Asil'i tek başına bu kafese koymamın nedeni ise Hulk ve Maviş'le kavga ediyor bu Asil. Onlara basbayağı hırlıyor. Gaga atıyor Maviş'e, Hulk'a. Hulk da Maviş de bunu atıyor. Hatta şöyle göstereyim, bakın kafasında tüyler yolunmuş azıcık. Şöyle bir tane. Şöyle zoomlayabileceğim mi? Gördüğünüz üzere çok azıcık tüylerini yolmuşlar azıcık kafasından. Belki de bir yeri çarpıp olmuştur, emin değilim ama gaga izine de benziyor. Bu yüzden ayırdım onları. Zaten kendisi yem kırmayı biliyor Asil. Asil, ne haber? Allah uçtu manyak. Böyle çarpa çarpa uçuyor. Ama en sonunda sağlam bir yere konuyor. Helal olsun. Asil birazcık burada kalsın. Burada bir yavruları göstereyim. Hulk hemen kızdı, hırladı. Şöyle şuradan marulla limon burada. Maviş de onlarla birlikte. Maviş onlara yem kırmayı öğretmeye çalışıyor herhalde. Beraber yemek yemeye çalışıyorlar. Burada da kimler var? İki tane kuşumuz. Bir nazar, bir bulut. İsimlerini de koyduk. <coughs> Burada arkadaşlar kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Değil mi Hulk? Bu Hulk kadar agresif bir kuş yok bu arada. Hulk'la Asil çok agresif kuşlar. Bakın parmağımı uzatacağım, hemen kapmaya çalışacak. Bak bak hırlıyor ve 3 2 hadi 3 2 1 evet. <laughs> Canımı yaktı. Asil, ne haber? Asil, seni kafese koyalım ama sen çok alıştın dışarıda gezmeye. Senin yanına marulu vereceğim. Tamam mı? Canın sıkılmayacak. Hadi. İn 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 in. Şöyle hemen kapatalım o kaçmadan.
Üzeri oyuncağı da burada. Şuraya da bir ip taktım. Üzerine çıkıyor, oyun oynuyor. Suyu orada zaten. Yemler aşağıda. Burada da ağaçtan tünek yaptım. Arkada da bir tünek var. Şimdi ben öbür kuşları da çıkartayım. Sonra videoyu kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepsini çıkardım. Son olarak Asil'i de içlerine koyduk. Gördüğünüz üzere burada var. <laughs> Asil mutlu olmuşa benziyor. Bu arada Asil'i daha yeni koydum ben kafese. Sadece bugünlük koydum. İlk defa bugün girdi yani kafese. Bu da en küçük yavrumuz Nazar. Burada da yemleri fırlattılar. Yatağın üstünü kirletmeseler iyi. <laughs> Şu mavişe çok benziyor Nazar. En küçüğümüz. Şöyle alayım. Ne haber? Ha? Öptüm onu. Şöyle midelerini de kontrol edelim. Yemişler mi diye. Göremedim ki. Az ben kamerayı bırakıp hemen kontrol edeyim. Yemişler mi, yememişler mi diye. Daha doğrusu mavişli Hulk onu beslemiş mi, beslememiş mi diye. Ama Nazar'ı beslemişler. Şimdi en küçüklerine bak, en küçük ikincisine bakacağım. Bunu da beslemiş gibiler. Aynen beslemişler. <laughs> Zaten öbür yavruları da ara sıra maviş, ara sıra Hulk, bazen de kendi yedikleri yemlerle besleniyorlar. Gördüğünüz üzere bakın, şu şeye bakın. Asil bu arada hemen yukarı çıktı ve uçtu da. Asil dikkat et. Evet. Asil konabildi. Asil gitti, lambaya kondu. Şöyle lambayı da çekeyim. Burada da Hulk'la Maviş var. Hulk tabi birazcık sinirlendi. Asil'i kıskandı. <clears throat> Bu Marul. Şöyle göstereyim. Marul. Bu arada şu küçüklerin ayaklarında hala kaka var mı? Kontrol edelim. Bak, yulaf koyunca kakalar gitti hep ayaklarına. Şu anda bakalım küçüklere. Bunda yok. Bu arada bu Asil'e çok benziyor. <laughs> Bu arada Marul da uçabiliyor ama az uçuyor. Asil baya baya uçuyor. Ha, Asil oradan gitti mi? Ha, buradaymış. Görememişim. Bir an Asil gitti sandım. Şimdi Marul'a bak nasıl bakıyor Asil'e. Ne haber? Ne haber Limon? Bu arada şunu göstereyim, onu unutuyordum. Şöyle bir sabit dursana canım. Gözükmüyor. Göbeğini gösterecektim de kamerada pek net gözükmüyor.
<laughs> Şu Asil'e bakıyor, ne yapıyor bu ya diyor. Asil'le tam ışığı kondu, o yüzden tam net gözükmüyor. Ne bağırıyorsunuz lan, Asil'i korkuttunuz. Asil bence sen daha fazla uçma. Asil sürekli bir yerlere çarpıyor. En sonunda bir yerini sakatlayacak. O yüzden Asil'i yerine koyalım. Gel Asil. Asil'i avuçladık. Oba. Asil uçma, tamam mı? Otur buraya. Buraya otur uslu gibi. Arkadaşlarının, kardeşlerinin yanına. Aha şimdi Marul gidiyor. <laughs> Marul ne oluyor? Sen de mi uçacaksın? Ama dikkatli uç, tamam mı? Marul sanırım uçacak. Bunlar da burada yem kırmaya çalışıyor herhalde. <clears throat> Şöyle Asil hatta kırıyor galiba yem. Aynen kırdı. Yere de attı. Birazcık daha kırsın bakalım. Kanıtlasın bize ama onlar kaka. Kakaları da aldı. Yuvayı çıkartırken kafesin içine kakalar döküldü. Marul da içine girdi yeniden. Marul, Nazar, Limon, Asil ve Bulut. Bu arada daha demin video gitti. Neden gitti derseniz telefon hafızasında yer kalmadı. O yüzden otomatik olarak videoyu kapattı. Öyle burada da kuşlarımız. Bu marulumuz. Marul buraya gel bakayım. Marul seni hiç uçarken görmediler. Marul uçuyor ama az uçuyor. Değil mi Marul? Şöyle Marul'u yere koyalım. Şöyle elimden destek alarak şeye çıktı kafese. Siz yerinize koyayım mı Marul artık? Bu kadar yeter mi özgürlük Marul'a? Kardeşini özledim. Tüh. Bunları da bence yavaş yavaş koymaya başlayalım. Hatta videoyu bitirelim burada. Şu mavişli Hulk'un yanında. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.